Herkese merhaba. Bugün 16 Mayıs. Akrep Dolunay'ından biraz bahsetmek istiyorum. Yani normalde gergin bir gün olması gerekiyor. Ki ben <laughs> bayağı etkilerini hissediyorum. Onun için böyle bir kıyafetle karşınıza çıkayım dedim. Akrep Dolunay'ını sembolize eden bir tişört giymek istedim. Yani Dolunaylar zaten biraz gergin zamanlar olma olasılığı yüksek zamanlar. Ama akrepte olduğu zaman, yani ayın kendini huzursuz hissettiği bir yerde olduğu zaman biraz daha etkileri yoğun olabilir tabii ki. Ben bununla ilgili Instagram sayfamda bir yazı yazdım. Akila Astroloji bu arada. Ziyaret edip takip ederseniz sevinirim bu arada. Normalde orada paylaşıp video seyretmelerini öneriyordum takipçilerimin. Ama bu sefer Dolunay'la ilgili bilgileri orada verdim. Bugünkü videoda yükselen burçlara göre etkilerini nasıl hissedeceğinize yönelik bir video yapmak istiyorum. Önce şunu söyleyeyim. Yani Dolunay'ın tam olduğu gün, bugün 16 Mayıs'ta Güneş'le Satürn de kare yapıyor. Dolayısıyla Ay'da yani bir T kare açı kalıbı var şu anda gökyüzünde. Yani sadece Ay burcundaki Dolunay değil, bir de Güneş Satürn, Ay Satürn karesi de sıkıntılı bir açı. Onun için etkileri biraz negatif bir şekilde hissedilebilir ki mesela bu sabah 2 sene önce haritasına baktığım bir danışmanım aradı. Bayağı ciddi problemler olduğunu söyledi ilişkisiyle falan ilgili. Akrep burcu musunuz dedim. Evet dedi. Problemi olan eşi de Akrep burcuymuş bu arada. Dolayısıyla tahmin edebildim yani. Bir de Merkür geri gidiyor tabii. Bu arada Merkür Retrosu'nun bütün etkilerini tamamen üzerimde birebir yaşamış bulunuyorum. Bilgisayarım bozuldu. Yani bayağı tamamen bozuldu. Tamire vermek zorunda kaldım. Ki Merkür geri giderken tamire vermem de ne kadar mantıklı bir şeydi. Muhtemelen çözülmeyecek sorun ya da bir sürü para isteyecek. Bu yüzden bir sürü müşteri kaybettim. Mesela Guadeloupe diye bir ada var Küba'nın yakınlarında. Oradan bir danışman bulmuştu beni. Onun haritasını okuyacaktım ama para gönderemedi. Çünkü oradan buraya para göndermek mümkün değil bir şekilde. Bu da ayrı bir acımız. PayPal yok Türkiye'de. Böyle bir rezilliğimiz de ayrı bir şey. Neyse. Bir sürü insan iptal etti randevusunu. Maddi olarak çok zor durumda kaldım. Gecikmeler oldu. İşte dövme boyası istemiştim. O gelmedi. Yani tam bir Merkür Retrosu yaşıyorum bir Başak Yükselen olarak.
Bir de üstüne üstlük şimdi bir Güneş Satürn karesi ve Ay tutulması Akrep Burcu'nda. Yani dediğim gibi ay tutulmasını ne olduğunu ya da nasıl bir etkileri olabileceğini Instagram sayfamda paylaşmaya çalıştım. Ama çok özet olarak yani ay tutulmaları bir şeyin sonlanma zamanıdır. Bir şeyin ortaya çıkma, anlaşılma, görülme zamanlarıdır. Böyle tabak gibi ortaya çıkar. Ama ay olduğu için biraz daha duygusal alanda bunu hissetmemiz muhtemel. Güneş tutulmaları bir şeyin başlangıcıdır. Yeni bir başlangıçtır. Güneş tutulmaları güneşle ayın bir arada olduğu zaman, ay tutulmaları güneşle ayın karşı karşıya oluyor. Dolunay zamanları oluyor. Yani ay tutulmalarında biraz daha duygusal etkiler hissederiz. Ama bu akrepte olduğu zaman çok daha yoğun, derin duygular, travmatik duygular, bastırılmış duygular, bilinçaltında kalan şeyler ya da ne diyeyim işte kıskançlık, tutkular, arzular, cinsellik, böyle biraz daha derin hissetme olasılığımız var. Yani çok da uzatmadan aslında yükselen burçlarınıza göre neler, nasıl etkiler hissedebileceğinize dair çok özetle bazı şeyler söylemek istiyorum. Tabii ki bunlar doğum haritalarına göre değişir. Mesela Koç yükselenlerle başlayalım. Koç yükselenlerin 8. evinde olacak ay tutulması. Yani 8. ev borçlar evidir aslında yani antik astrolojide. Yani karmik borçlar da olabilir. Maddi borçlar da olabilir. Başkalarıyla paylaştığımız maddi varlıklarımız diyebiliriz. Ya da başkalarından gelen kaynaklar. Yani ay tutulmaları, önce genel olarak şunu söyleyeyim. Yani bu ay tutulması, yani akrep demek dönüşüm demek, ölüm demek, yeniden, yani deriyi döküp yeniden bir deri çıkarması demek. Bir şeyin böyle bırakılması, serbest bırakılması, release edilmesi yani. O nedenle yani bütün evlere göre uygularken hangi ev konusundaysa o ev konularında bir rahatlama ama böyle katartik bir etkiyle gelen rahatlama yani. Biraz travmatik, yoğun duygularla gelen bir kurtulma, rahatlama. Tabii bu hemen bugün böyle bir şey yaşanacak, rahatlama gelecek diye de bir şey yok yani. 2 ay içinde falan süren bir şekilde devam edecek. 8. evde yani Koç yükselenlerine göre bir borcun, mesela bu tutulmalar da 9-18 yıl şeklinde tezahür ediyor. Yani 9 yılda bir ters burca geçiyor. Aynı aksta. 18 yılda bir tekrar aynı yere geliyor. Yani 9 yıl önceki veya 18 yıl önceki bir borç, bu karmik bir borç da olabilir. Bundan kurtulunması veya yeni bir borca girilmesi gibi bir durum olabilir. Ya da bir kontratın bitmesi ya da yeni bir kontratın imzalanması veya mahrem ilişkilerde Bir takım derin, karmaşık, kaotik duygular hissedilmesi şeklinde yansıyabilir. Çok iyi hissetmez yani koç yükselenleri bu ay tutulmasını. Boğa yükselenlerin 7. evinde oluyor. Burada da yani bir ortaklığın bitmesi, bir ilişkinin bitmesi, evliliğin bitmesi de olabilir. Ya da bir yani dönüşmesi, yeni bir şekle girmesi, yeni bir şekle dönüşmesi, ya da dediğim gibi işte bir yani çok travmatik bir ilişkiniz vardır, ondan kurtulmak şeklinde yansıyabilir. İkizler olunca 6. eve geliyor. 6. evde yani stres evi, çalışmak, kötü talih evi. Yani o ikizler için de biraz sıkıntılı olabilir ay tutulması 6. evde. Yani gereksiz yük, çok fazla iş yıkılması üstünüze. Bundan dolayı kendinizi çok rahatsız hissetmeniz. Ama bunun da uzun vadede bir yani üstünüzden yükün kalkmasına yönelik bir şey olması beklenebilir. Veya sağlıkla ilgili bir takım problemler verme ihtimali olabilir. Yengeçlerde 5. evde oluyor ay tutulması. Tabi bunu kafamdan yapıyorum. Bu arada bilgisayarım da tamirde. Umarım yanlış yapmıyorumdur. Yani yengeç yükselenler için 5. evde tabii ki Akrep Burcu'nda. Yani orada da yani size keyif veren bir şeyle alakalı bir dönemin sonuna gelmiş olabilirsiniz. Ya da ondan kurtulmak. Mesela birçok insan yengeç yükselenlerinden 5. evde tutulma olduğu zaman işte alkolü bırakırlar. Ya da onlara işte keyif veren bir şeyden vazgeçme durumu olabilir. Bir de çocuklarla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Çocuklarla ilgili problemler olabilir yengeç yükselenlerinde. Tabi bunları çok şimdi detayına girmiyorum. Yani ev konularına göre çok genel olarak söylüyorum. Aslanlarda 4. evde ay tutulması olacak. Yani o da işte aile, kökler, baba evinde. Mesela babanız ölebilir yani. <laughs> Her aslanın tabii babası ölecek değil ama yani dedeniz, aileden, köklerden birisi falan ölebilir. Yani o kökler konusunda bir 9-18 yıllık bir döngünün tekrarlanması olabilir. Yani bir evin alımı satımı olabilir. Ev değişimi olabilir. Bu tip temalar beklenebilir. Başak yükselenler için ben de tabii ki 3. evimizde oluyor. Yani bu da biraz böyle derin düşünceler, bilinç altında kalmış düşüncelerin ortaya çıkması, biraz karanlık düşünceler verebilir. Her şeyin sorgulanması şeklinde yansıyabilir. Veya yakın çevrenizde, akrabalarınızla, kardeşlerinizle ilgili bir takım problemler olabilir. Onlarla ilgili aranızda uzun süredir devam eden bir problemin su yüzüne çıkması olabilir.
Ya da böyle onlarla alakalı bir kıskançlık falan durumu olabilir. Ama düşünsel olarak yani bayağı bir depresif bir hissiyat verebilir Başak yükselenler için. Terazi yükselenler için ikinci evde oluyor. Bu da mesela yani işte kaynaklarımız, paramız, varlıklarımız, yeteneklerimiz. Yani bir şey almaya veya satmaya karar verirsiniz. Yani uzun zamandır kullandığınız bir şeyin artık son zamanı gelmiştir. Veya bir arsanız vardır, onu dönüştürmek istiyorsunuzdur. Üzerine ev yapmak istiyorsunuzdur. Onu satmak istiyorsunuzdur. Yeni bir ev almak istiyorsunuz. Yeni bir gelir kapısı elde etmek istiyor olabilirsiniz. Tabii yöneticisi Venüs'te şu anda nerede? Koç'ta. Yani burada da aslında ortak paylaşımlar. Yani parayla ilgili mutlaka terazi yükselenlerde bir gelişme olabilir. Ya ortak paylaşımlar ya kendi kazandığınız paralar konusunda. Akreplerin tabii birinci evinde oluyor. Onlar en yoğun olarak yaşayacak olanlar. Yani hangi evinde olursa olsun ama akrep yükselenleri tabii çok derin hissedecekler bunu. Tabii ki kendi üstlerinde hissedecekler yani. Yani kişisel olarak, ruhani olarak çok derin takıntılı düşünceler içinde olabilirler. Veya böyle kendilerinden memnun olmadıkları bir şeyi dönüştürmek amacında olabilirler. Vücutlarıyla ilgili bir şeyleri değiştirmek isteyebilirler. Ya da yani böyle bir şey, yani karanlık duygular verir yani, ne bileyim piercing yapmak, işte dövme yaptırmak gibi şeyler hissettirebilir. Ya da böyle kıskançlık falan, yani akrepler için bu ay tutulması bayağı yoğun geçecek. Aynı şekilde yaylar için de yayların 12. evinde olacak. Orada da yani bilinç altında kalmış bir sürü gizli saklı, yüzleşmeye korktuğunuz korkularınız, gizlide kalmış düşüncelerin su yüzüne çıkması, sizi rahatsız etmesi, hatta su yüzüne çıkmaması. Bu yüzden sizin biraz daha izole kendinize, yani biraz daha yalnız kalma ihtiyacında olduğunuz kapalı alanlarda kendi içinize gömüldüğünüz bir dönemin başlangıcı olabilir bu ay tutulması yaylar için. Oğlaklar için 11. evde oluyor. Onlar için de tabii işte yani bağlı olduğu gruplar, onlara destek veren insanlar ya da umutları konusunda bir takım dönüşümler, bırakmalar yaşayacaklar. Ne bileyim yani uzun zamandır Beşiktaşlısınızdır. Bir anda Beşiktaş tutmuyorum ben artık dersiniz. Veya bir parti üyesinizdir. Ondan vazgeçersiniz gibi. Ya da geleceğe yönelik umutlarınızda baktınız bu umutlar iyi gitmiyor. Bırakıyorum ben bunu, başka bir şeye yöneleceğim diyebilirsiniz. Kovalar için 10. evde. 10. evde toplum önündeki statünüz, neyle meşhursunuz, kariyeriniz. Bu konuda bazı değişik fikirlere sahip olabilirsiniz. Yeni bir iş yapmak isteyebilirsiniz.
Bu zamana kadar yaptığınız işin sizi çok bunalttığını hissediyor olabilirsiniz. Veya ne bileyim toplum önündeki şeyde rolünüzde bir takım sıkıntılı şeyler olabilir. Biraz rezil olma durumları falan da verebilir. Ve balıklar için de 9. evde ay tutulması olacak. O da yani dünya görüşünüz, inançlarınız konusunda bir şeyleri bırakıp yepyeni bir şeye yönlenme şeklinde yansıyabilir. Ne bileyim bir anda Budist olursunuz ya da ateistsinizdir, Müslüman olursunuz falan gibi. Yani tabii yabancılarla, yurt dışıyla alakalı da bir takım gelişmeler olabilir. Çok özetle bunlar. Ama dediğim gibi Instagram sayfam Akil Astroloji'ye göz atarsanız orada biraz daha derin, çok uzun olmamak şartıyla aforizmalar şeklinde ay tutulmasının nasıl hissiyatlar getireceğine dair genel bir şeyler yazdım. Şimdilik söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Görüşmek üzere.